dört yüz elli bin nüfus olan Sultanbeyli on beş mahallesi, yüz kırk dört cami ve yirmi iki tane ilköğretim okulu olan bir ilçe Sultanbeyli. Ve Sultanbeyli'nde bizim ciddi yaşadığımız sıkıntılar oldu ve bu sorunlar hala devam ediyor. Biz iki bin üç on Mayıs'ta Sultanbeyli Belediyesi'ne on bir bin yüz altmış imza toplayarak müracaatta bulunduk. Bizim cemevine, ibadethaneye ihtiyacımız var diye. Belediyenin bize verdiği yanıt, siz Müslümansınız, Müslümanların ibadet yeri cami ve mescitlerdir. Cemevler ibadethane değildir, yapamazsınız e, diye bir yanıt aldık. Ve biz e, bununla ilgili imzalar topladık. E, Büyükşehir Belediyesi'ne gittik, meclise gittik. Her tarafta kapılar yüzümüze kapandı. Biz de kendi olanaklarımızla bir yer satın aldık Sultanbeyli'nde. Alevilerin yoğun yaşayarak yaşadığı bir mahallede, Başaran Mahallesi'nde. Çalışmalarımıza başladık. Güzel bir kültür merkezi cemevi projesi çizdirdik. Sultanbeyli Belediyesi'ne e, müracaatta bulunduk. Sultanbeyli Belediyesi e, bizim talebimizi yine reddetti. Hayır dedi, ben sizin projenize ruhsat veremem, inşaatınızı yapamazsınız. Yapamama gerekçeniz e, İSKİ Havzası. Ama İSKİ Havzası'nda yüzlerce ev, devletin okulu, e, belediyenin kendi binası, e, hepsi İSKİ Havzası'nda. Daha sonra biz tekrar tekrar görüştük. Olmadı, biz de inşaatımıza başladık. İnşaata başladıktan sonra belediyenin çeşitli engelle, engelleriyle karşılaştık. Beton araçlarımız bağlandı, ruhsatlarına el kondu, oradaki insanlarla kavgalar edildi. Ama biz temelimizi attık, inşaatımıza başladık. Bu çalışma hala devam ediyor. Sonra belediye bize dava açtı. İmar kirliliğine neden olma ve kaçak inşaat yapmaktan dolayı. Ve biz beş yıl hapis cezasıyla yargılandık. En son yirmi beş Ocak iki bin yedide beraat ettik. Tüm Sultanbeyli Cemevi yönetimi. E, Bu üst mahkemeye tekrar belediye tekrar dava açtı ve bu e, şeyler hala devam ediyor.
Sonuçta bir takım engellemelerle karşılaştınız.
Evet, bunlar devam ediyor.
Evet.
Onun dışında belediye tekrar A K P'li belediye e, Alevilerin yoğun yaşadığı, yüzde seksen yaşadığı mahallenin ismini Yavuz Selim olarak değiştirdi. Siz Müslümansınız, ibadet yeriniz cami dedi ya, şey e, camidir denildi ya. Ve e, mahalleye bir de Hazreti Ali Camii yaptı. Ali'yi seviyorsanız, Müslümansınız, buyurun camiye. E, böyle bir sorun da var orada. E, yani ciddi ciddi bizimle hem dalga geçiyor. Ben günlük orada Yavuz Selim ismini adres verirken, telefonla konuşurken telaffuz etmek durumunda kalıyorum. Sokakların ismi Kur'an Kursu Sokak, Mescid, e, Mescit Sokak, Hizbullah Sokak gibi sokak isimleri var. E, ve şimdi Bakıyorum biz yıllardır, beş yıldır orada uğraşıyoruz. Herkes geldi orada bize sözler verdi. Çevremizde bir sürü aydınımız, yazarımız, işte Alevi kurum başkanlarımız, siyasi partiler ama hiçbiri sözünde durmadı. Hiçbiri hiçbir şey yapmadı ve ben onların samimi olmadığını buradan söylüyorum. Seçim yaklaştı ve tekrar Aleviler biz şöyleyiz böyleyiz denilmeye başlandı. Ee, ve bizim işte M H P'si, A K P'si, ANAP'ı, C H P'si hiçbirinin birbirinden farklı olmadığını düşünüyoruz. Çünkü biz bu sorunu yaşadık. Hala bu sorunu da yaşıyoruz. Ee, ne kadar burada güzel laflar da etseler bunlar sadece seçime yönelik e, sözler olduğunu düşünüyoruz, biliyoruz. Ee, ve hiçbir siyasi partinin de bu sorunları çözeceğine de inanmıyoruz biz. Ve bizim sorunlarımızı çözecek hiçbir siyasi partinin bir e, programı, Alevilerin e, sorunlarını çözecek bir programı olmadığını da düşünüyoruz. Bence boşuna bu kadar uğraşıyorlar. Aleviler asla sağ partilere oy vermez. Şu anda sol bir partide yoktur ki onlara oy versin. Ee, e, bağımsızların da programlarına bakmak lazım. Alevilerin sorunlarını ne kadar çözebilecekler? Pir Sultan demiş ya, bozuk düzende sağlam çark olmaz diye. Bunu tekrar yineliyoruz. Bozuk düzende sağlam çark olmaz. Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim.